Abi nereye geldik ya?
Dönebileceğimiz kadar bir yer olsa.
Bir farlarını bir kapatsana, yolu göstermek istiyorum. Yol bu arkadaşlar. Camları da tahtayla ve kapatılmış. Burası da çıkmaz sokak.
Bak orada bir şey var yerde.
Burada olmaktan mutlu musun?
Yok.
Artık gidelim, ben çok korktum.
Ben ben
I can see you from behind.
Arkadaşlar selam, nasılsınız? İlginç bir videoyla beraberiz. Biliyorsunuz bir uygulama var Randonautica diye. Kuantum fiziğini kullanarak insanları böyle enteresan ve paranormal olayların ağırlıklı olduğunu düşündüğümüz yerlere götürüyor. Bununla ilgili videolar çekmiştim geçtiğimiz aylarda, yanlış hatırlamıyorsam. Hatta geçtiğimiz sene bu uygulamayı detaylıca anlatan başka bir video daha çekmiştim. Bugün o uygulamayı deneyeceğiz. Şu anda saat akşam, bilmiyorum dokuz on falan bir şey olması lazım. Aynı zamanda bu uygulamanın bizi götürdüğü yerde çok sevdiğiniz hayalet çubuklarını da deneyeceğiz. Bakalım bir frekans yakalayabilecek miyiz bilmiyorum. Şu arkamda gördüğünüz kitaplar var ya, <laughs> bunların hepsi imzalanacak. Şöyle göstereyim. Biliyorsunuz ki yeni kitabım Tünelden Önceki Beyaz Ev. Bütün kitapçılarda, online satış kanallarında her yerde var arkadaşlar ve çok satanlara da girdik sadece üç hafta sonra. Kitapla ilgili tüm detaylara ve yayın evinin hazırladığı özel sete, şurada gördüğünüz özel sete arkadaşlar aşağıdaki açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz bu arada. İlk kitapları bir bin tane falan imzalamıştım. Herhalde bir, bir hafta on on beş gün içinde tükendi onlar. Dolayısıyla yeniden bir bin tane daha imzalı olarak sizlere hazırlayacağım. Ama bunlar son imzalı kitaplar olacak. Bir süre daha kitap olmayacak imzalı kitap. Her neyse, biz fenerimizi aldık. Cep telefonlarımız yanımızda. Uygulamalar yüklü. Bakalım bizi nereye götürecek. Yakın çevrede bir yer seçmeyi düşünüyorum. Yani çok uzak uzağa gitmek istemiyorum. Zaten arabayla gideceğiz ama hayalet çubuklarını alıyorum ve yola çıkıyoruz. Hadi. Şimdi önce internetimizden programı açalım. Adresim gözükmesin de. Adres yazıyor çünkü. Bizim evin olduğu yer arkadaşlar orman tarafında. Burada gölet de var. Ormana da çok yakın. Artı olarak çok fazla şey var. Çayır, çimen, bilmem ne bir şeyler var yani burada. Dolayısıyla e, enteresan enteresan yerler çıkarıyor bize. Geçen sefer de hiç tahmin etmediğimiz bir yere götürmüştü, hatırlıyor musun? <laughs>
Yani şöyle gözaltına alınmayacağımız bir yerlere gidelim mi bu saatte?
Gözaltına alamayacağımız bir yere gideriz. Aynen. Artık dışarı çıkmak serbest ya.
Ya serbest ama şimdi hani garip garip yerlerde gece vakti gezen iki kişi bekçilerin dikkatini çeker yani.
Çeker. Arabayla yirmi dört dakika mı? Hayır canım. Yok, öyle bir yere gidemeyiz, bir dakika. Bizi şu anda acayip bir ormanın içine bir yere götürüyor mu? Daha yakın bir yer seçtim. Yani bir kilometrelik bir yer seçtim. Bakalım. Şimdi neresini verecek? Yani şu anda bayağı yakın bir yer verdi bulunduğumuz yere. Yani çok haritada göstermek istemiyorum <laughs> çünkü.
Yani tam evin olduğu yeri gösteriyor. Ki geçtiğimiz haftalarda Instagram'dan bir mesaj aldım ben. Benim evimin fotoğrafını bana gönderdiler. Burada mı oturuyorsun falan diye. Kim olduğu konusunda bilgim yok. Sahte hesaptan yazılmıştı. Arabayla dört beş dakikalık bir yerde. Güzel, tamam. Şöyle göstereyim. Çok yakında yani. Vallahi tam buralarda bir yerde gösteriyor ama yine bir acayip bir yerde gösteriyor. Ben ve sevgili beyim, şoförüm aynı zamanda <laughs> yola koyulduk. Devasa böyle bir jip gibi bir şeye binip gideceğiz. Hani arkada kolay çekim yaparım diye. Ee, onu almış sağ olsun, düşünceli bir beye sahip olmak böyle bir şey. <laughs> Sanki şu an canlı yayındaymışım gibi konuşuyorum ha. Biraz önce canlı yayından çıktığım için yürüyerek bir on on beş dakikalık mesafede, arabayla da üç dört dakika falan sürüyor. Açılmıyor bu. Mama nasıl bineceğim?
Oradaki basamağa basacaksın.
Tut çantamı. Tut şu kamerayı da. Fener. <laughs> Kocaman ama. Şu anda Volkan'ın yeni oyuncağının içerisindeyiz.
yedi yüz C C.
<laughs> Tamam. Şu an Doğan, Doğan Kabağa bağladın yani şu anda.
Koldan vites. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar arabaya binince e, araba yolu olarak daha farklı gösterdi bize. Şu anda altı kilometre gösteriyor. Bir yedi kilometre oldu. bir nokta sekiz yedi, yedi dakika pardon, bir nokta sekiz kilometre.
Ne tarafa döneceksin diyor.
Roller coaster'da gibiyim şu anda. Bak başımıza bir şey gelmeyecek değil mi?
Araba gitmek istiyor da.
dört dakikamız kaldı şu anda arkadaşlar. Saatte onu beş geçiyor gördüğünüz gibi. Çok heyecanlı. Evet arkadaşlar, ana caddeden ayırdı yol bizi. Şu anda böyle ormanın derinliklerine doğru ıssız bir yere gidiyoruz. Ama ormanlara giriş otuz bir Ağustos'a kadar yasak. Ormana götürürse bizi gidemeyiz. Umarım ormana falan sokmuyor ama bayağı nereye götürüyor bizi ya uygulama? Lütfen abuk sabuk bir yere götürme. Ya bu uygulama sizi çok acayip yerlere götürebiliyor. Bazen hiçbir şey çıkmıyor gittiğiniz yerden. Ama bazen hakikaten böyle hiç kimsenin olmadığı ve etrafta abuk sabuk şeyler olan garip yerlere de götürüyor. Şu anda bizi muhtemelen o tip bir yere götürüyor. Volkan, korkuyor musun?
Korkmuyorum. Şu an çünkü arabada olduğum için korkmuyorum ama inersem korkarım.
İnersem korkarım değil mi? Aynen. Başka bir yerden gideceğiz şu anda. Dur bir de yavaşlasana.
Geçti.
Çekemedim ya. Of. Belki şu ışıktan şeyden görebilirsiniz.
Araba geliyor şu an.
Bizim yolumuzun üstünde jandarma vardı. Işıkları yanıyordu yani. Dolayısıyla o tarafa yaklaşamadık ama başka bir yerden dönüp gideceğiz. Şu anda döndük.
<laughs> Nereye gidiyoruz? Aynı yolu geri dönüyoruz arkadaşlar. Biraz önce de geçmiştik buradan. Dejavu yaşıyorum şu anda. Uygulamanın bizi götürdüğü yer o kadar acayip bir yer çıktı ki. Ya arabayla gidilebilecek bir yer değil. Arabayı işte şuralara bir yere park edip gideceğiz yani. <laughs> Değil mi? Yürüyerek inşallah. Abi nereye geldik ya?
Dönebileceğimiz kadar bir yer olsa
Hani döneceğimiz yer de yok galiba. Bir farlarını bir kapatsana, yolu göstermek istiyorum. Yol bu arkadaşlar. Allah'tan kameram iyi de gökyüzünün ışığıyla biraz aydınlandı ortalık. Bayağı zifir yani.
şu, şu evi falan mı gösteriyor acaba yanımızdaki eve baksana.
O ne ya? O ne biçim bir yer abi öyle? Bu evin arka tarafını galiba gösteriyor değil mi? Ben yanlış anlamadım.
Ya ben oraya hayatta gitmem ışıl.
Hayır hayır yani işte arabayı park edip yan sokağa park edip belki arka yola çıkabiliriz. Ha? Şu anda biraz önce gösterdiğim o evin yan sokağına geldik ve buralarda bir yeri gösteriyor yani uygulama. Ve biraz önce bana şöyle bir uyarı verdi. G P S sinyali kayboldu dedi yani şu anda. <laughs> Yani inmesek mi? Ben çok şey yapamadım. Bayağı dağlık bir yerdeyiz yani. Ama şehirden de çok uzak değil. Enteresan değil mi? Değil mi?
Hmm.
Tam şeyde gözükmüyor. Şu anda yani geldik. Şuradan iniyorum.
Pek kafamız çalışmıyormuş gibime geliyor.
Sen oradan nasıl ineceksin?
Ben inerim buradan, sen beni dert etme de.
Benim telefonumu tutar mısın? Şurada şöyle çok enteresan bir ev var ve camları da tahtayla ve kapatılmış. Burası da çıkmaz sokak galiba. Ben daha gitmek istemiyorum abi. Çok enteresan bir yer burası ve ben acayip acayip tırstım şu anda.
Ben de gitmek istemiyorum abi. Orayı bir şeyle kapatmışlar yani.
Tüylerim diken diken oldu.
Bak orada bir şey var yerde. Bak. Peçete mi o? Ne o? Şu görmüyor musun beyazı önündeki?
Görmedim. Şunu mu diyorsun?
Ne o? Versene bana.
Sen şey yapsana ya. Çorap mı olan?
Hmm.
Peçete mi?
Çorap.
Oha.
Gölge yapma.
Tamam.
Çorap.
At ya.
Yırtık falan böyle.
Uy, tamam bırak bırak. Nereden geldi o ses?
Bilmiyorum. Tanker, tankerin içinden geliyor da olabilir yani. Metal bir ses gibi bir şeydi.
Sen de duydun değil mi ya? Ben yalnız değilim yani bu seste.
Evet duydum duydum. Çonk etti.
Burada da bir kapı var arkadaşlar ve kapısında şey var, kilit var. Ve şu anda size şöyle söyleyeyim.
İstanbul'un en popüler yerleşim yerlerinden birinin tam göbeğindeyiz ve burada bu tarz bir ev niye var ben bilmiyorum. Sen biliyor musun? Biraz daha ben sokağın ilerisine bakıyorum.
Bir şey, bir şey dedim ya ben.
Heh.
Bak.
Aa, fener. Feneri çıkar.
Dur, dur şuradan flaşını açsana.
Abi bir odakta bir sıkıntı var. Abi nereden geliyor o ses? Ne yapıyorsun?
Bak.
O ne? Abi yapma yapma. Ya bir şey çıkarsa yapma.
Bir şey yok mu?
Şu arkada da metal bir şey var. O ne? Bak şurada.
Dur ya ne bana, bana öyle bir şey metal falan deme bak. Bir şey değil ya bu.
Ne o?
İğne mi öyle bir şey?
Vida. Vida.
Çivi.
Bu ne? Kaldırsana. Tamam bırak bırak gidelim.
Hayır.
Arabanın içine girelim hadi. Volkan hadi.
Bir şey yok. Tişört var ya.
Tamam abi bir şey diyeceğim. Çat şu ses geliyor. Bırak o elindeki. Kapatır mısın feneri? <laughs> Nasıl gözüküyorum? Şu anda arabayı park ettiğimiz yerdeyiz arkadaşlar. Bir iki tane hayalet çubuklarıyla bir şey soralım dedik ama bilmiyorum yani yarayacak mı işe. Şu anda burada bizimle iletişim kurmak isteyen bir varlık var mı? Hiçbir hareket yok. Bu civarda hayatını kaybetmiş herhangi bir varlık var mı? Sağ taraf bir tık. Ben bunları tam açtım mı? Evet.
Bizimle iletişime geçmek isteyen kimse var mı?
Bir tık oynadı mı acaba şu anda?
Ee, oynadı da.
Ben mi gerginim? Bir şey yapıyorum. Bu civarda, şöyle soralım. Bu civarda öldürülmüş herhangi bir kimse var mı? Hep sağ taraftakinin hareket ediyor olması peki. Şöyle soralım. Sağ taraf erkek, sol taraf kadın. Kadın mısın, erkek misin?
Cevap vermedi.
Cevap yok. Burada hayatını kaybetmiş bir kadın mı var, bir erkek mi var?
Erkek.
Erkek galiba.
Erkek demiş.
Şu da çok hafif oynuyor.
Hadi çabuk sor ya. Ben şey, çok aşırı gerildim yani.
Gerçekten. Bize evet cevabını gösterir misin? Sağ mı, sol mu?
Tamam, anladık. Sağ evet.
Burada birden fazla varlık ya da hayalet ya da hayatını kaybetmiş kimse var mı?
Oo.
Bayağı gidiyor şu anda.
Ya ışıl ya. Buna ne denir buna? Evde denmez ki bu.
Kulübe gibi bir şey herhalde o.
Kulübe de değil ya.
Abi bu, bu yapının şehir içinde ne işi var?
Büyük kulübe için.
Resmen yan sokak İstanbul'un en işlek caddelerinden biri ve biz buradan elli kere geçmemize rağmen burayı ben hiç görmedim yani. Haksız mıyım?
Derme çatma bir yer. Kapısı, penceresi yok.
Ne işi var? Bu yerde zaten yani bu ahır değildir abi burası.
Ahır mı acaba?
Burası bir ahır mı?
Hayır diyor. Bu beyaz ev senin evin miydi? Evet diyor.
Çok az oynadı, çok oynamadı ama.
Benim ama şey daha Diana sorduğumuz gibi değil. Hafif hafif oynuyor sadece. Uzun uzun.
Evet, şu anda çok hafif hafif oynuyor. Ben de şey yapamadım ama.
Diana soru sorduğumuzda böyle gidiyordu.
Aynen. Acaba rüzgardan falan mı ya? Ama cam açık değil ki ya.
Ne rüzgarı? Kap arabanın içindeyiz.
Hayır hayır, evdeyken diyorum.
Camlar kapalı.
Ama evdeyken de biz cam açık yayın yapmıyoruz yani hiçbir zaman.
Evet yani.
Ben mantıklı bir sebep bulmaya çalışıyorum da çünkü şu anda. Devamlı taktuk ses de geliyor. Son birkaç soru daha soralım ve gidelim lütfen abi. Ben gerçekten gerildim yani.
Bu kulübenin içinde mi öldürüldün?
Cevap yok.
Arkadaki büyük evin içinde mi öldürüldün? Ormanda mı öldürüldün? Belki de öldürülmedi, öldü.
Aynen.
Niye öyle sordun?
Evet. Kazara mı öldün? Bir yerden mi düştün?
Hayır demek değil mi bu? Ya oynadı mı?
Yani evet buydu, bu hayır, evet. Yani evet hayır. Şöyle soralım.
Seni birisi mi öldürdü? Hayır. Dedi. Çok hafif oynuyor ama.
Çok hafif hareket ediyor aynen. Ee, şöyle.
Hastalıktan mı hastalıktan mı vefat ettin? Abi çok bayağı net belli etti.
O zaman eski tarihte mi öldü acaba onu soralım. Yani e, son on yıl içinde mi vefat ettin? Hayır.
Son yirmi yıl içinde mi vefat ettin? Cevap yok. otuz yıl önce mi vefat ettin?
Çok mu eskiden vefat ettin? bin dokuz yüzler öncesinde mi vefat ettin?
bin dokuz yüz, bin dokuz yüz on,
bin dokuz yüzler öncesi mi dedin? Evet dedi. Niye on diye soruyorsun?
bin sekiz yüz doksan, bin sekiz yüz seksen. Abi buralarda bir şey var mıydı?
Bunu teker teker olmaz olur mu? Yani burası Kemerburgaz tarafı. Kanuni Sultan Süleyman'ın getirip devşirme aileleri yerleştirdiği yer.
Aa,
Tabii en sevdiği yer burası. Belgrad Ormanı ismini de o vermiş zaten.
o zaman daha eski bin sekiz yüzler öncesinde mi? bin yedi yüz? Nasıl yani?
Öldüğünde şey soru soracağım.
Resette diyorsun yani.
Hı.
Tamam.
Öldüğünde çocuk muydun? Evet mi dedi? Dedi mi yani?
İkisi, ikisi birden oynadı ya. Acaba bir dakika.
Tamam, bir daha soracağım. Reset.
Ben mi tutamadım ya?
Düz tut. Hı.
Tamam, sor.
Öldüğünde çocuk muydun? Öldüğünde genç miydin?
Abi acaba ben böyle kollarımı yirmi dakikadır tuttuğum için hareket mi ettiriyorum?
Zannetmiyorum ya.
Sabit tutuyorum şu anda ama. Sor.
Hastalıktan ölmüş. Gençmiş. bin yedi yüzlü yıllar diyor.
Ruhun buradaki ailelere musallat oldu mu? Musallat oluyor musun buradaki ailelere diyeyim ya da? Onları rahatsız ediyor musun?
Hayır. Ne güzel.
Tamam. Burada olmaktan mutlu musun?
Aa.
Hayda. Ya artık gidelim, ben çok korktum.
Ben bence
Bir de şöyle bir şey var. Bazen bazı yerlerde olmaktan böyle anlatamadığınız bir şey hissedersiniz ya. Ben şu anda o kadar rahatsızım. Yani bilmiyorum sen ne hissediyorsun ama gidelim artık. Şu anda arabada pusula olduğunu fark ettik arkadaşlar. North East.
Amerikan otolarında var zaten ya.
Var mı?
Evet.
North East yani kuzey, kuzeydoğudayız aynen.
Kuzeydoğu yönündeyiz. Kuzey ormanlarındayız zaten.
Kuzey ormanlarındayız aynen. O taraflara yakın bir yerdeyiz. Şu anda North olduk. <laughs> Enteresan. Volkan Bey, peki bu yolculuk ve seans sizi tatmin etti mi?
Ee, fazlasıyla ziy- ben ziyadesiyle tatmin oldum.
Beni hiç, beni hiç etmedi, hayır. Ben olmadım yani, böyle hayalet çubuklarıyla soru sorarken ya çok rahatsız oturduğum için kollarım mı titriyordu acaba? Doğru düzgün cevap alamadık mı bilmiyorum ama bence bu seansı tekrarlamalıyız yakın zamanda, ne dersin?
Olur canım.
Tekrardan aynı çileyi benimle çekmeye var mısın dostum?
Senin her şeye hazırım ben bebeğim.
Seninle bu kamera resmen bozuldu. Seninle her şeye varım ben.
İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Hala abone değilseniz kanala abone olmayı, şu anda dönecek mi araba burada ona bakıyorum. Ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bye bye.